Bugün ilkokul arkadaşlarım bana misafirliğe gelecek. Ben de onlara yemek hazırlayacağım. Ha, ilkokul arkadaşlarım dediysem ilkokuldaki arkadaşlarım. Yok, yani kendileri ilkokulda. Yani çocuk bunlar. Hepsi birbirinden çocuk. Birbirinden tatlı, birbirinden canavar çocuklar. Ben de onlara hepsinin seveceğine emin olduğum bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Makarna yapacağım. Peynir soslu güzel bir makarna. Bakalım önce suyuma. Suya karabiber koyulduğu görülmemiştir herhalde. Ben de koymayacağım zaten. Suya biraz tuz. Sonra da biraz da zeytinyağı. Çocukken benim de en büyük tutkum makarnaydı. Hoş, hala en büyük tutkum makarna ama çocukken bir ayrı olurdu makarna. Şimdi bunların da hepsinin kesinlikle yiyeceğine emin olduğum tek şey makarnaydı. Zaten yapabileceğim en güzel şey de makarna olduğu için ben de peynir sosuyla graten fırına vereceğim bir makarna yapayım dedim. Fırın demişken 180 dereceye getirdim yine fırına. Tamam. Harika. Ben sosu hazırlayana kadar fırında ısınacak. Fırına vereceğiz makarnamızı ve güzel böyle erimiş, üzerinde kahverengi likler oluşmuş peynirli makarnamız hazır olacak. Şimdi çocuklar geldiği için 5 tane azman dediğim gibi. Kimisi domates yemez, kimisi et yemez, kimisi şunu yemez. Bazen biraz kaprisli olabiliyorlar. Ben de dedim ki çok basit bir sos yapayım. Peynirle, beşamel sosla, sadece kaç malzeme? 1, 2, 3, 4, 5 tane malzemeyle, bir de Arbella ile 6 güzel bir sos yapayım. Önce hop. Arbella ne demiş? 8 dakika. Oo, 8 dakikaya ben bunu bitiririm bile. Elimde 1 litre süt var. 1 litre süt içinde 100 gram un, 100 gram da tereyağı var. Bu da bir tane soğan. Ne kadar boy olduğu önemli değil. Birazcık tat versin, koku versin diye süt ısınırken sütün içine koydum. Şimdi tereyağıyla unu karıştıracağız. Güzel. O ısınırken hop 100 gram tereyağımı da oraya koydum. Şimdi tabii makarnamın her tarafının aynı şekilde pişmesini istiyorum. Hoş, Arbella bu konuda çok başarılı. Fazla pişirsen az pişirsen yine de aynı lezzeti, aynı kıvamı sunabiliyor sana. Eğer yaptığınız makarna birbirine yapıştıysa üzülmeyin, bu sizin hatanız değil. Yanlış makarnayı tercih etmişsiniz demektir. 100 gram unu kattım içine. 100 gram tereyağıyla karıştırdım. Şimdi sütü yavaşça yavaşça. Oo, çok güzel. Eğer sıcak süt kullanırsanız beşamel sosta, benim yaptığım gibi pelteleşme olmasının önüne geçmiş olursunuz. Soğuk süt bir anda şokla soğuttuğu için pelteleşmenin önüne geçmek zordur açıkçası. Şimdi birazdan kaynadığı zaman, biraz daha koyulaştığı zaman İçine peynir rendesi koyacağım. Böylece peynir sosumun tamamını yapmış olacağım. Daha sonra spagetti de olduktan sonra Arbella spagettiyi tabağa koyup üzerine beşamel sosu döküp, peynir sosunu daha doğrusu döküp bir katman da peynir koyduktan sonra yallah fırına. Şimdi bu burada olurken şurada bırakalım. Peyniri rendeleyelim. Bu kullandığım peynir gravyer peyniri. O kadar yeter. Evet. Şimdi peynir içine katmanın zamanıdır bence. Evet. İyice karıştıralım, karıştıralım. Hoppa. Evet. Yine her zamanki gibi yıkamayacağım. Harika. İşte tamam. Şimdi buna uygun bir kap. İşte burada. Tamam şimdi. Heh, geldiler. Vay vay vay, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz. Can gel gel gel. Üşümüşsünüz, kapatalım kapıyı. Nasıl geçti okul?
İyi.
Hadi bakalım kapatın kapıyı. Asın montlarınızı da buraya. Şimdi çocuklar yardımınıza ihtiyacım var, haberiniz olsun. Acıktınız mı?
Evet.
Çok güzel. Tamam, hazır mı herkes? Tamam, size peynir rendeleteceğim. İtiraz olan var mı? Safiye pek gönüllü gözükmüyorsun. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Sen de bu tarafıma gel, bu tarafıma gel. Bu taraftan. Tamam, sizin peynirleri rendelemeye başlayın. Süreniz başladı. Küçük hanım siz, şurada tabaklar var. 5 tane diziniz lütfen. Buyurun buradan efendim. Peçeteleri tabakların etrafına diziniz küçük hanımdan sonra. Gel bakalım, gel, sana da iş kaldı. 5 tane kaşık, 5 tane çatal. Sonra da çekmeceyi kapat. Bayılıyorum bu çocuklara ya. Kerem Ali ne yapıyorsun? Dizemedin mi hala? Peynir soslu yaptım. Seversiniz değil mi?
Evet. Çok severim.
Bayılır peynire. Şöyle oh. Çok güzel oldu bak. Şöyle iyice yedirdik mi tamam, bu kadar yeter buna. Şimdi gel bakalım. Gel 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 gel. Senden ne isteyeceğim bak şimdi. Şimdi bunun üzerine serpeceğiz peynirleri. Oh süper. Gel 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 gel. Oh harika. Safiye bir sen kaldın. Böylece herkesin bir payı olmuş oldu yemekte. Benim de payım olsun, ben de yapayım. Harika. Buradaki peynirler de ziyan olmasın. Dök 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 peynir, hadi dök dök üzerine. Çok güzel oldu.
Süper. Bunları da döktük mü işte bitti. Şimdi ne yapacağız? Ne zamanı?
Yemek.
Yemek zamanı değil daha, birazdan azıcık sabredin, 10 dakika. Ne zamanı? Fırın zamanı. He, biliyorum. Ama fırını kim açacak mı? Çocuklar, güzel iş oldu. Yine 10 dakikada inanılmaz hızlı bir makarna yaptık. Bu canavarların hepsinin kesinlikle yiyeceği peynir soslu graten makarna yaptım.
Beleşe.
Arbella da bana yardım etti bu konuda.
Beleşe.
Oh. Şu görüntünün muhteşemliğine bakar mısınız?
Bedava.
Geliyor geliyor. Yalnız sıcak geliyor ha, ellerinize dikkat edin. Yanmayın yanmayın.
Çok güzel görünüyor.
Dur bakalım.
Lazanya gibi. Lazanya gibi.
Lazanya gibi gözüküyor değil mi? Oh, şöyle bölelim. Sonra Demet Hanım'a. Safiye Sultan. Ay, ay, ay. Çok pratik, çok kolay, çok güzel, çok sağlıklı, çok lezzetli. Ve bu canavarların bile hiç ses çıkartmadan yiyeceği bir yemek oldu. Arbella'ya çok teşekkür ediyorum yine. Biraz da ben yiyeyim.